Herkese selam, YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Şule. Bugün benden en çok istenen videolardan birini çekiyorum sonunda. Birlikte saçlarımı boyayacağız. Evde bebek sarısı, doğal sarı nasıl elde edilir? Saçı yıpratmadan 4-5 yıldır saçlarımı nasıl evde kendim boyuyorum ve kuaför masrafımı nasıl sıfıra kadar indirdim? Sizinle tüm püf noktalarıyla şimdi bu videoda paylaşacağım. Umarım hoşunuza gider. Lütfen kanalıma abone olmayı ve aşağıya yorumlara yorumlarınızı bırakmayı unutmayın. Nasıl bulacağınızı ben de çok merak ediyorum. Videoyu da sonuna kadar izleyin mutlaka. Çünkü gün ışığında nasıl göründüğünü de paylaşacağım. Saçlarımı şimdi hızlıca boyalarımı hazırlayalım ve boyamaya başlayalım. Vaktimiz kalırsa belki saçlarımı da birlikte keseriz çünkü bayağı uzadılar. Bu arada saçlarımı uzatmak için neler kullandım ya da boya esnasında gördüğünüz her şeyi Instagram profilime linkleriyle bırakacağım. Oradan kolaylıkla her şeye ulaşabilirsiniz. Ama açıklama kısmına da bırakmış olurum mutlaka linkleri. Oradan da göz atabilirsiniz. Hazırsanız başlayalım. Ama lütfen siz de evde boyarken özellikle ilk deniyorsanız lütfen dikkatli olun ve uyguladığım tüm adımlara dikkat edin derim. Ben o yüzden dip rengim aşırı koyu olmadığı için istediğim saç rengini açıcı kullanmadan elde edebiliyorum. Ama sizin saç dibiniz bayağı siyahsa ya da daha koyuysa bence açıcı kullanmak zorunda kalabilirsiniz. Ben şimdi turuncu azaltıcımı falan da göstereceğim. Ondan da yardım alabilirsiniz saç dibiniz çok koyuysa. Ama dediğim gibi siyah tonlarındaysa bence biraz açıcı kullanmak zorundasınız. Ama açıcı kullanarak da nasıl boyadığım Instagram profilimde var. Oradan girip o videoya da göz atabilirsiniz. Şimdi hızlıca boyamı hazırlıyorum. Ben L'Oreal'in 01 numarasını kullanıyorum. Bunun içinde zaten biraz açıcı var ama saçları asla yıpratmıyor. Dediğim gibi ben 5 yıldır bu boyayı kullanıyorum. Zaten içinden şöyle kendi oksidanı çıkıyor. Eğer evde siz de saçınızı kendiniz yeni boyamaya başladıysanız ya da saçınızı riske atmak istemiyorsanız bu boyayı kesinlikle tercih edebilirsiniz. Ben saç rengimi oturttuğumdan beri bu boyayı kullanıyorum ve asla riske girmiyorum. Çünkü gerçekten yıprandığı zaman onun dönüşü olmuyor maalesef. O yüzden lütfen siz de dikkatli olun. Şimdi şurayı daha fazla yıkmadan hızlıca boyamı hazırlayalım. Şöyle paketin içinden zaten bir kullanma kılavuzu çıkıyor. Şöyle boya, oksidan ve direkt boyamızı yıkarken kullanacağımız şampuan ve saç kremimiz çıkıyor. Bu arada bu saç kremleri aşırı derecede güzel, saçı direkt yumuşatıyor. Bunu da düzenli kullanmaya bence özen gösterin. Şöyle bir de eldivenimiz çıktı. İlk önce şöyle oksidan şişemizin içine boyamızı ekleyeceğiz. Şöyle kapağını açıyorum. Hemen oksidanın içine şöyle boyamı ekliyorum. Bu arada marketlerde bu boyaların içeriğini değiştiriyorlarmış arkadaşlar. Lütfen numaraları kontrol edin. Şöyle gördüğünüz gibi benim üstümde 1 diye yazıyor zaten, 0 1 diye. Yanlış bir numaraya lütfen saçınızı boyamamaya dikkat edin. Aşırı riskli. Ben o yüzden internetten sipariş vermeyi daha çok seviyorum ki böyle kutularına falan dokunulmamış boyalar olsun. Şöyle tüm boyayı oksidanımın içine ekliyorum. Bu arada ben saçlarım kısa diye sadece bir tüp kullanıyorum ama siz saç uzunluğunuza göre sayısını arttırabilirsiniz. Boyayı ekledim. Şöyle oksidanı çalkalıyorum.
Evet, güzelce çalkaladık. Şunu boyama kabıma dökeceğim. İçine de turuncu azaltıcı boyamı ve saç proteinimi ekleyeceğim ki saçlarım hiç zarar görmesin. Bu arada boya kutusunun içinden şöyle bir tarak gibi bir fırça ucu çıkıyor arkadaşlar. Artık bunun adı her neyse. Şunu kapağını çıkardıktan sonra bunu takıp direkt saç diplerinize de uygulayabilirsiniz. Şöyle sürerek, ama ben dediğim gibi içine turuncu azaltıcımı falan da ekleyeceğim. O yüzden fırçayla uygulamak benim biraz daha kolayıma geliyor. Ama dediğim gibi siz direkt şöyle de uygulayabilirsiniz. Buradan da turuncu azaltıcıyı falan ekleyebilirsiniz. Tamamen size kalmış. Ben şimdi boya ile oksidanı hazırlamıştım. Şöyle boya kabıma döküyorum tamamını. Ve oksidanı boya kabımın içine ekledik. Şimdi içine de turuncu azaltıcı boyama ekleyeceğim arkadaşlar. Ben Igora'nın 022 numarasını kullanıyorum. Direkt zaten turuncu azaltıcı boya olarak da geçiyor. Arayıp direkt internetten bulabilirsiniz bu arada. Dışarıda aramaya kalkmayın. Bulması çok zor. Ben aşağıya linklerini bırakmış olacağım. Sadece bir fındık tanesi kadar falan koyacağız. Ben bazen biraz daha azını koyuyorum. Zaten düzenli olarak saç diplerimi boyuyorum çünkü. Ama sizin turunculuğunuz falan fazlaysa boyayı uygulayacağınız turuncu bölgeye yayacağınız boyanın içine koyun. Yani saçınızın bu kısmı falan aşırı platinse orada bir turuncu azaltıcı işlem yapmanız gerekmediği için o kısma turuncu azaltıcı boyayı sürmenize gerek yok. Yani oraya uygulayacağınız boyanın içine katmanıza gerek yok. Umarım anlatabilmişimdir. Çünkü o platin sarının üstüne eklerseniz orada bir grilik bırakır. Lütfen o yüzden sadece dip renginize, turunculuğu azaltmak istediğiniz bölgeye uygulayacağınız boyanın içine bunu ekleyin. Ve çok az ekleyeceğiz. Fazlasını kaçırırsanız bu arada biraz grilik oluşabilir ama 3 yıkamaya falan o da akıyor. Bu arada sakın korkmayın. Zaten düzenli bu işlemi yaptığınızda rutininiz oturuyor ve ben artık böyle televizyon falan izlerken o kadar kolay bir şekilde boyuyorum ki artık benim için çocuk oyuncağı. Zamanla sizin için de öyle olacaktır eminim. İkinci, üçüncü boyamada artık göz kararı falan uyguluyorsunuz. Böyle aşırı kolay. Şimdi hızlıca bunu ekliyorum. Şöyle boya kabımın içinde boya ile oksidanı eklemiştim. Çok az da turuncu azaltıcı boyadan ekleyeceğim. Şu kadar falan. Şöyle boya kabımın yanına sürdüm. Şimdi onu güzelce karıştıracağız. Evet, şimdi aşama aşama ilerleyelim. Tekrar boya ile oksidanı karıştırdık ve boya kabıma ekledik. Turuncu azaltıcı boyamı da hemen şuraya sürdüm. Birazdan içine karıştıracağım ve şimdi sırada içine saç proteini eklemeye geldi. Ben şöyle şu saç proteinini kullanıyorum. Boya kabımın içine şöyle göz kararı yaklaşık bir çay kaşığı kadar falan ekleyebilirsiniz. Şöyle bunu genelde mercimek zannedenler olmuştu ben ilk videoda koyduğumda. Şöyle üstünde turuncu rengi görüyorsunuz. Fırçayla şöyle karıştırdığınızda direkt homojen bir şekilde karışıyor ve gayet saçların yıpranmasına falan bu arada engel oluyor. Şimdi şu kenardan turuncu azaltıcı boyamı aldım.
Şöyle tüm boyalarımı ve saç proteinimi güzelce karıştırıyorum. Turuncu azaltıcı boyanızın tamamen tüm boyaya eşit bir şekilde karıştığından emin olun bu arada. Çünkü bir kenarda böyle fırçanızın ucunda top olarak falan kaldıysa ve o bir bölgeye geldiyse direkt orayı mavi, küllü, gri falan yapabiliyor. Haberiniz olsun. O yüzden güzelce boyalarınızı karıştırın lütfen. Şimdi bunu saç diplerimden başlayarak uygulayacağız. Evet, şimdi boyam da hazır. Bu arada boyama işleminden önce neler yapıyorumu soranlar için de ben 2 gün önce güzel bir keratin bakımı yapıp saçlarıma güzelce nem, protein kazandırıyorum arkadaşlar. Bu arada düzenli kolajen falan da kullanıyorum ki saçlarım içeriden de güçlensin. Ardından da 2 gün önce güzel bir bakım yapıyorum. Sonraki gün saçlarımı asla yıkamıyorum ve ertesi gün de saçlarımı boyuyorum. Yani 2 gün önce güzel bir bakım yaptım. Dün saçlarıma hiç dokunmadım ve biraz kirlenmesini bekledim. Bugün de saçlarımı boyuyorum. Şimdi boyamız hazır. Güzelce şöyle diplerden boyamaya başlayacağız. Eldivenlerimizi giyelim. Bu arada eğer cildiniz hassassa yüzünüzün o kenar kısımlarına ve kulaklarınıza krem uygulayabilirsiniz. Böylece boyadan zarar görmez. Ama benim cildim hassas değil ve ben bebek saçlarımın da güzel bir şekilde boyanmasını istiyorum. O yüzden krem uygulamayacağım. Saçlarımı zaten ortadan ayırmıştım. Direkt ön taraftan başlayarak boyamaya başlayacağım ben. Şöyle saçıma direkt uyguluyorum arkadaşlar. Ardından şu çok az turunculaşan, yani daha doğrusu 10 gün önce artık ne zaman boyadıysanız boyanın biraz aktığı, biraz turunculuk kalmış olan o bölgeye ardından geçeceğiz. Hepsini tek tek göstereceğim. Şimdi ilk önce saçlarımın dibini, gelen dip kısmını boyuyorum. Şu tarafa da şöyle sürüyorum direkt. Bu arada boyamaya başladıktan sonra biraz hızlı ilerlemeniz önemli. Çünkü her bölge aynı oranda açılmış olsun. Şimdi saçımı ayırarak diğer taraflara geçiyorum. Yine diplerden ilerliyorum. Şöyle dip kısımlara gördüğünüz gibi boyayı yedirerek güzelce boyuyorum arkadaşlar. Bu arada ben normalde 15 günde bir falan boyuyorum. Bu ara biberiye spreyi falan kullanıyorum. Çünkü ve saçlarımı çok hızlı uzatıyor. O yüzden de hızlı bir şekilde diplerim gelmeye başladı. Ve ben asla bu koyu dip rengiyle dolaşmayı sevmiyorum. Biraz sanki yüzümü kirli gösteriyormuş gibi geliyor. Ama siz tabii ki bekletebildiğiniz kadar bekletip saçınıza mümkün olduğunca az boya işlemi yapmaya çalışın derim ben. Şimdi saçımın bu tarafını boyadık arkadaşlar. Hemen şöyle tarayacağım ve diğer kısmı hızlıca boyayacağız. Böyle karşımda da ayna var. Bir yandan da ona bakıyorum ki yanlış bir yere uygulamayayım boyayı. Bence o kadar kolay bir işlem ki arkadaşlar. Sadece İlk aşamada kendi sevdiğiniz saç tonunu bulmak ve o boyayı oturtmak biraz zaman alıyor. Her seferinde zaten aynı adımları ilerliyorsunuz ve bu sizin için artık çocuk oyuncağı oluyor. Bu arada ilk boyadığınızda renk istediğiniz gibi olmazsa arkadaşlar boyaya biraz şans verin. Çünkü bu kutu boyaların biraz saça oturması zaman alabiliyor. Ben de ikinci, üçüncü boyamamda falan istediğim rengi tam yakalamıştım. O yüzden böyle ilk boyadınız ya olmadı, bu rengi sevmedim, bu boya istediğim gibi saçımı kapatmadı falan diye düşünmeyin sakın. İkinci, üçüncü boyamanızda tam istediğiniz o rengi yakalayacaksınız. O yüzden boyaya biraz şans vermek önemli arkadaşlar. Saçlarımın şimdi ön taraflarını boyadım arkadaşlar. Şu kısmı hemen arkaya doğru ilerleyeceğim. Normalde arkama ben bir boy aynası koyuyorum. Öndeki aynadan direkt arkamı görerek boyamak benim için aşırı derecede kolay oluyor. Ama şimdi ekranı ve ışığı yansıtır diye koymadım ama siz evde boyarken arkanıza bir boy aynası yerleştirip rahatlıkla her bölgeye eşit şekilde boyadığınızdan emin olabilirsiniz. Zaten direkt sonunda elimizle de şöyle güzelce yayacağız. Şimdi şu kısmı da hızlıca bitirelim. Saçımın arka kısmını da güzelce ayırarak boyayı yediriyorum arkadaşlar. Şöyle zaten fırçanızın ucuyla kolayca ayırabilirsiniz. Her bölgeye geldiğinden emin olun sadece. Ve bence boyayı sakın az kullanmayın. Hani oradan pintilik yapmamak gerekiyor. Güzel bir sonuç almak istiyorsanız eğer. Çok çok az bir kısmı kaldı arkadaşlar. Saçımda ortalama yarım saat kadar bekletiyorum ben diplerde. Şimdi ben saçlarımın tamamını boyadım arkadaşlar. Yaklaşık da bir 10 dakikam kaldı. Ardından saçlarımı yıkayıp geleceğim ve sonucu birlikte göreceğiz. Birazdan size yaklaştıracağım. Belki şuradan da diplerimin ne kadar açıldığını görebilirsiniz. Son 10 dakikada da saç diplerimdeki boyayı şöyle ellerimle masaj yaparak güzelce birazcık yayıyorum diplerden sonraki kısımlara doğru homojen bir geçiş olsun diye. Gördüğünüz gibi ben bu işlemde saçlarımın ucuna boyayı getirmedim. Şu an yaptığım sadece dip boyam aslında. Ama siz bu işlemi tabii ki de saçınızın tamamına uygulayabilirsiniz. Bu arada 4 ayda bir de 10 numarayla saçlarımın tamamını boyuyorum. Yani diplere 0,1 numarayı tekrar bu şekilde uyguluyorum. Ardından da uç kısımlara 10 numarayı güzelce yediriyorum. O karışımın içine turuncu azaltıcı boyayı eklemiyorum. Zaten uç kısımlar turunculaşmamış olduğu için onun içine Igora'nın 0.22'sini eklememe gerek kalmıyor. Bakalım sonuç nasıl olacak, ben de çok merak ediyorum. Duşa gitmeden önce de hemen hızlıca kaşlarımı boyayacağım. Ve boya kabımda kalan boyanın içine direkt fırçamı daldırıyorum. Kaşlarımı tarayarak direkt boyayacağım. Hızlıca diğer tarafa geçiyorum. Bu kısmı da güzelce Boyuyorum. Evet, kaşlarımı da saçımı da boyadık. Ben şimdi hemen duşa gidiyorum arkadaşlar. Bir saniyeye saçlarımın son haliyle buradayım. Evet, saçımı yıkayıp geldim ve sonuç böyle oldu arkadaşlar. Ve hiç açıcı kullanmadan şöyle bebek sarısı elde ettik. Ben bu sonucu çok seviyorum ve saçımın bu renginden de aşırı derecede mutluyum. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Sonucu nasıl bulduğunuzu bana mutlaka yorumlarda yazın. Hepsini tek tek okuyacağım. Bu yöntemle de boyayacak olursanız bana mutlaka fotoğraflarınızı atın. Sizdeki sonucunu da çok merak ediyorum. Yorumlarda mutlaka üstüne konuşalım. Sormak istediğiniz her şeyi de aşağıya yazın mutlaka. Hepsine tek tek dönüş yapıyor olacağım. Videonun devamını gün ışığındaki halini de ekleyeceğim. Mutlaka sonuna kadar izleyin. Belki saçımın dalgalı halini falan da koyarım. Onu da görmüş olursunuz. Son hali bu şekilde oldu. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Mutlaka Instagram profilime de göz atın. Orada da her ay saçımı nasıl yaptığımı, nasıl boyadığımı tüm detayları düzenli şekilde paylaşıyorum. Hepinizi çok seviyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.